Merhaba arkadaşlar, Yavuz'un Üretimhanesi'nden bir videoyla daha sizlerle beraberiz. Evet, bugün bir sürpriz oldu. Mustafa Demirkaya kardeşimizin şahsıma yapmış olduğu portreler elime ulaştı arkadaşlar. Evet, onları şu anda üretimhanemize yerleştirdim. Bence gayet güzel oldular. Bu tarafa da iki tanesini koydum. Evet, güzel bir sürpriz oldu benim için de, beklemediğim. Sağ olsunlar. Hızır gibi yetiştiler arkadaşlar. Evet, üretimhanemizi şöyle bir genel olarak tekrardan almak istedim. Evet, umarım portreler sizin de hoşunuza gider arkadaşlar. Şöyle yakın çekimden alayım. üç boyutlu dry yağlı boya, el emeği, göz nuru portreler arkadaşlar. Çorum'dan Almanya'ya geldi portreler. Umarım hoşunuza gider. Evet, çiftlerimizin durumu iyi. Çoğu yuva kazıyor. Bazıları yumurta attı. Bazıları daha hala kazıyor arkadaşlar. Eş olma aşamasındalar. Çiftlerimizi daha sonra size tekrar ayrıntılı bir şekilde çekeceğim arkadaşlar. Bugün sadece sürprizle paylaşmak istedim. Evet, Yavuz'un üretimhanesinden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun diliyorum. Herkese hayırlı üretimler diliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.